50. soruda uç noktaları K 2,3 ve L A virgül B olan doğru parçasının orta noktasından geçen ve bu doğru parçasına dik olan doğrunun denklemi x artı 2y artı 2 eşittir 0 olarak veriliyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Soruya göre KL doğru parçası ile bu doğru birbirine dik. KL doğru parçası için eğim şuralar x1, y1, şuralar x2, y2 gibi düşünülürse eğim y2 eksi y1 bölü x1 eksi x2'dir. KL doğru parçası için. O zaman y2 b y1 3 bölü a eksi 2 bu doğru parçasının eğimi. Diğer taraftan şu doğru denklemini y eşittir mx artı n şekline sokarsak burada m eğimdir. Bu doğrunun da eğimini rahatlıkla belirleyebiliriz. Şöyle x ve 2'yi eşitliğin sağ tarafına alalım. 2y eşittir eksi x eksi 2'ye, y eşittir eksi 1 bölü 2 x eksi 1. Görüldüğü gibi bu doğrunun eğimi de eksi 1 bölü 2'ye eşit. M doğru diyelim. O da eksi 1 bölü 2. Bu doğru ve doğru parçası birbirine dikse eğimlerinin çarpımının eksi 1'e eşit olması lazım. MKL çarpı MD eşittir eksi 1. KL buradan B eksi 3 bölü A eksi 2 idi. D doğrunun eğimi ise eksi 1 bölü 2'ye eşit. O da eşittir eksi 1. Burada B eksi 3 bölü A eksi 2 2'ye eşittir. 2A eksi 4 eşittir B eksi 3'e ve de 2A eksi B eşittir 1'e. KL doğru parçasının orta noktasının koordinatları ise x1 artı x2 bölü 2 virgül y1 artı y2 bölü 2'dir. A artı 2 bölü 2 virgül B artı 3 bölü 2'dir. Bu noktaya da T noktası diyelim. Bu koordinatları doğru denklemi üzerinde yerine koyalım. X için A artı 2 bölü 2, Y için ise B artı 3 bölü 2 yazmamız gerekiyor. Doğru parçasının orta noktasının koordinatlarını doğru denkleminde yerine koyarsak A artı 2 bölü 2 Artı 2 çarpı b artı 3 bölü 2 artı 2 eşittir 0. Şurada payda eşitlersek a artı 2 artı 2b artı 6 artı 4 eşittir 0. Buradan a artı 2b eşittir eksi 12 olarak bulunur. Önceden 2a eksi b eşittir 1 olarak bulmuştuk. Buradan bu iki denklemi ikincisini 2 ile çarparak toplarsak 5a eşittir eksi 10 olarak bulunur. A buradan eksi 2'dir. A yerine eksi 2 koyarsak şurada b eşittir eksi 5'tir. A ile B'nin toplamı ise eksi 7 yapar. Doğru cevap A şıkkı.